Güney Kore'de bulunan Jeonju şehrinden hepinize merhabalar. Seul'dan yaklaşık üç saatlik bir yolculuk sonrası Jeonju'ya ulaştık. Burada ilk başta Hanok Village'ı ziyaret edeceğiz. Yani eski Kore evlerini göreceğiz. Daha sonradan da tapınakları gezeceğiz ve çok leziz yemekler yiyeceğiz. Bütün programımız ayarlandı. Tabii ki bütün turumuzda Kore yemekleri yiyoruz. Ayrıca Jeonju'da bir pasta workshop yapacağız. Buradaki ilk öğle yemeğimizi Jeonju Hanok Village'da yiyeceğiz. Bu restoranda balık yiyeceğiz. Bakın şurası da gezeceğimiz yerler. Büyük ihtimalle eski Kore evlerinin olduğu yerler. Jeonju Hanok Village'dayız. Eski Kore evlerini görüyoruz yine. Jeonju Hanok Village'a geldik. Şimdi buraları gezmeye başlıyoruz. Hanok evlerinin iç kısmı, sanırım bu bölümü otel olarak kullanıyorlar. Güney Kore'de Jeonju bölgesindeyiz. Görmüş olduğunuz meydanda kameraman ve sesçisinin heykeli var. Çünkü burası ünlü film festivallerine ev sahipliği yapıyor. Burada geçit törenleri yapılıyor festivallerin. Yakında da bir tane var gibi görünüyor.
Evet, Jeonju'da konaklayacağım Ramada Otel'e geldim. Odamı sizlerle paylaşıyorum. Bir gece burada kalacağız. Daha sonra yarın öğleden sonra Busan'a geçiş yapacağız. Jeonju'da yemek yiyeceğimiz restorana geldik bu akşam için. Bir şey var. Burada marketin bile yüzde seksen indirimlisi var. Bakın her şeyde indirim uygulamışlar markette, yiyeceklerde. Sanırım son kullanma tarihi yakın olan ürünler olabilir bunlar. Bugün workshop'tayız. Kore tatlısı yapacağız.
전주 초코파이는 천구백칠십사 년도에 만들어진.
Tatlılarımızı bitirdik. En son olarak üstüne çikolata döktük. Jeonju'dan ayrılmadan önce Gogung adlı bir mekana geldik. Burada Güney Kore lezzetleri deneyeceğiz ve daha sonrasında Busan'a geçiş yapacağız. Jeonju'da Gogung restorandayız. Yine masanın ortasında pişen bir yemeğimiz var.
Bir şey söyleyeceğim. Akşam, yarın hakikaten Busan'da denize girelim.
Üzerinde etler, kenarlarında da sebzeler var.
Yarın yağmur var dedi ama. Olsun, daha iyi. Yağmur denizi Daha güzel olur.
Bunları masamızda pişireceğiz ve yiyeceğiz. Yanında da mezelerimiz, soslar ve salatalar var.
Akşama da dediğim gibi lobide buluşup
Etler yine pişerken kesiliyor. Güney Kore'de Busan'dayız. Burası bir sahil şehri. Bakın kumsal kısmındayız ve deniz kısmı. Burayı gündüz de sizlerle paylaşacağım. Busan deniz kenarı bir şehir ve odamı sizlerle paylaşıyorum. Busan'da kaldığım otel çok merkezi bir yerde. Hatta şöyle size göstermek istiyorum. Bakın gece çok canlı. Busan'ın en ünlü plajlarından biri olan Haeundae plajındayız. Burası incecik kumlara sahip, aynı zamanda gökdelenlerle çevrili çok hoş bir merkezi plaj.
Evet, burası da otelimizin olduğu yürüyüş caddesi. Otelimiz de hemen şu kısımda yer alıyor. Busan Haeundae, Güney Kore'nin sahil şeridinde yer alan lüks gökdelenlerle çevrili denize kıyısı olan çok güzel bir şehir. Burada denize girebilirsiniz, bol bol aktivite yapabilirsiniz. Gece hayatı çok güzel. Tam bir tatil beldesi. Busan'ın en pahalı semtindeyiz. Evet, bu kısım sabah sahil şeridinin olduğu kısım, size göstermiştim. Denize girilen alan ve bu denizin arka tarafından Japonya'ya geçebiliyorsunuz bu denizden geçerek. Asya Pasifik Okyanusu konferansının yapıldığı bina karşımızda ve gökdelenlerle çevrili deniz kenarı olan harika bir şehir Busan. Güney Kore'nin sahil şeridi. Asya Pasifik Konferansı'na katılan ülkeler ve liderleri. Busan'da bulunan Birleşmiş Milletler Şehitliği'ne geldik. Burada Türkler için de bir bölüm var. Türk şehitliği bulunuyor burada. Her ülkeden şehitlikler var. Şu anda çok önemli bir yerdeyiz. Busan'da bulunan şehitlikteyiz. Burada Türkler için de ayrılmış bir bölüm var. Biliyorsunuz Kore Savaşı'nda Türkler de yer almıştı. Hep kardeş ülke diyoruz ya, işte bu sebepten kardeş ülkemiz Kore'ye savaşta yardım ettiğimiz için burada birçok yerde şehitlerimiz var. Evet, şehitliğin içine girdik.
Yıllardır en çok merak ettiğim yer, kardeş ülkemiz Kore'ye verdiğimiz şehitler. Onları ziyaret etmek büyük bir onur. Evet, Türk şehitliğini şöyle size göstermek istiyorum. Güney Kore Busan'da bulunan Türk Şehitliği. Evet, bu anıt Kore Savaşı'nda özgürlük ve demokrasi için şehit düşen kahraman Türk askerliğinin anısına inşa edilmiştir. Aziz ruh şehitlerimizin ruhları şad olsun diye bir anıt var burada. Güney Kore Busan'da bulunan Birleşmiş Milletler Şehitliği'nin içerisinde yer alan Türk Şehitliği'ndeyiz. Kore Savaşı'nda şehit olan askerlerimizin yattıkları yerdeyiz. İnanılmaz, yıllar önce askerlerimiz buraya kadar gelmişler ve burada savaşıp Kore'de Kore Savaşı'nı kazanıp şehit olmuşlar. Busan'daki Birleşmiş Milletler Mezarlığı'nda, şehit mezarlığında birçok ülkeden şehitler var.
But very emotional for I'm lying here in Busan, he said.
Yani yıllar önce askerlerimiz Kore'ye gelip savaşmışlar. İnanılmaz. Ve burada şehit düşmüşler. Busan'a geldik. Busan caddelerini geziyoruz. Burası Busan International Film Festivali'nin yapıldığı yer. Busan'da yemek yiyeceğimiz restorana geldik. bin dokuz yüz altmış yılından itibaren burada olan restoranda tavuk yemeği yiyeceğiz.
Yok, ben görmüyorum bile senin canım. Olmaz. Zafer abi.
Evet, büyük bir tavuk parçası.
Pirinç sömürdü.
İçerisinde pirinç var.
Bitirdi.
Tavuk çorbası şeklinde. Bu tavuğu kendimiz parçalayıp yiyoruz. İçine de buradaki noodle'dan attık. Yanında da yine eşlikçileri mezeler var.
Ve noodle'ları da içine atıyoruz. Merhabalar, Busan'a geldik. Busan deniz kenarında bir şehir. Bu yüzden deniz ürünleri, envai çeşit deniz ürünlerinin satıldığı balık pazarını ziyaret edeceğiz. Burada ıstakozları pişiriyorlar ve yan tarafta da doğruyorlar gördüğünüz gibi. Kazanda pişiriyor şu anda. Burada restoranlarda böyle sıra numarası veriyorlar. Sıranız yanınca içeri girebiliyorsunuz. Onun haricinde bu şekilde bekleme alanları yapmışlar. Buralarda bekliyorsunuz. Busan'da yemek yiyeceğimiz restorana geldik. Bu defa açık büfeden istediğimiz ürünleri, malzemeleri kendimiz seçtik ve masamızda pişiriyoruz istediğimiz yemekleri, lezzetleri. Burada dana eti var ortada. Sebzeler. Burada yaşayan Korelilerin hepsi birer şef gibi. Ben neredeyse böyle masanıza geliyor ve siz masanızda bir şekilde pişiriyorsunuz. Pişirirken de yiyorsunuz aynı zamanda. Biraz zahmetli bir iş gerçekten. Yemekler piştikçe yenilerini ekliyoruz. Kendimiz böyle servis tabaklarımızı alıp yiyoruz daha sonradan. Benim için de Jimmy pişiriyor bu yemekleri.